Ücretlerini alamayan TOKİ işçileri eylem yaptı. Polis müdahale etti. Görüntüler Karaman'dan. Olay saat on üç otuz sıralarında üniversite mahallesinde yapımı devam eden dördüncü etap TOKİ inşaatında meydana geldi. Yaklaşık yüz elli işçiden bazıları müteahhit firmadan sekiz aydır maaş alamadıkları ve sigorta primlerinin ödenmediği iddiasıyla ayaklandı. Yapımı devam eden iki binanın çatısına çıkarak durumu protesto ettiler. Bazı işçilerse çatıda bulunan arkadaşlarına aşağıdan destek verdi. Polis işçileri ikna edip indirmek istedi. İkna çabaları sürdüğü sırada aşağıda bekleyen işçilerle polisler arasında yaşanan diyaloğun ardından polis işçilere müdahalede bulundu. Çıkan arbede sırasında bir işçi başına aldığı darbe sonucu baygınlık geçirdi. Baygınlık geçiren işçi ambulansla hastaneye kaldırıldı. İşçilerin bazıları da sopayla şantiyenin yönetim bölümündeki camları kırdı. Çıkan arbedenin ardından polis işçilerden bazılarını gözaltına aldı.
Hayır ya, kapatın ya.
Polis arbedeyi görüntüleyen gazetecilerin de görüntü almasını engelleyip gazetecileri tartakladı. Çatıda bulunan işçilerse maaşları ödenip gözaltına alınan arkadaşları serbest bırakılana kadar eylemlerini sürdüreceklerini belirtti.